Kıymetli izleyiciler, yeni bir konuyla karşınızdayız. Ayetimiz, İbrahim'in değerli konuklarıyla ilgili kıssa sana ulaştı mı? Onun yanına girdiklerinde selam demişler. O da selam demiş. Hiç de tanıdık kimseler değil diye içinden geçirmişti. Belli etmeden hemen ailesinin yanına gitti ve kızartılmış besili bir buzağı getirdi. Onu önlerine koydu ve buyurmaz mısınız dedi. Ebu Şurayh el-Kabi'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsa misafirini iyi ağırlasın. Bunun uygun süresi bir gün ve bir gecedir. Misafirlik 3 gündür. Bundan sonra misafire ikram edilen sadakadır. Misafirin de ev sahibini sıkıntıya sokacak kadar onun yanında kalması helal olmaz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ashabının evine ziyarete gitmeyi sevdiği gibi kendisi de misafir kabul etmekten ve cömertçe ikramda bulunmaktan hoşlanırdı. Misafirin eve bereket getirdiğine inanan asr-ı saadet müminleri için komşuları, akrabaları ve dostlarının yanı sıra ihtiyaç sahiplerini de misafir etmek bir erdemdi. Bir gün Ashab-ı Suffe'den olan ve mescidin bitişiğindeki çardakta mütevazı bir hayat süren Ebu Hureyre radıyallahu anh aç kalmış ve bitap düşmüştü. Yolda Hazreti Ömer'le karşılaştı. Ondan Allah'ın kitabından bir ayet okumasını istedi. Gayesi açlığını hissettirmek ve kendisiyle ilgilenmesini sağlamaktı. Ancak onun durumunu fark etmeyen Hazreti Ömer sorduğu ayeti ona okumakla yetindi. Çok geçmeden Ebu Hureyre açlıktan dolayı yüzüstü düştü. Bu sırada bir de gördü ki rahmet elçisi Peygamberimiz başucunda duruyor ve Ebu Hureyre diye çağırıyor. O da buyur, emrin olur ey Allah'ın Resulü diye karşılık verdi. Resulullah elinden tuttu, onu kaldırdı ve aç olduğunu fark ettiği Ebu Hureyre'yi evine götürdü. Hemen onun için büyük bir bardak süt getirilmesini emretti. Sütten bir miktar içen Ebu Hureyre, tekrar iç Ebu Hureyre buyurdu. Bir miktar daha içince yine tekrar iç buyurdu. O da tekrarlayıp bir daha içti. Artık kendine gelmişti.
Kıymetli izleyiciler, Hz. İbrahim Aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'de misafirperverliğiyle bizlere örnek gösterilen peygamberlerdendir. Çünkü o misafirlerine cömert davranır ve güzel ikramlarda bulunurdu. Allah'a ve ahirete iman bildiğimiz gibi yalnızca bir sözden ibaret değildir. Müslüman özüyle, sözüyle, güzel ahlakı ve davranışıyla inancını hayatına yansıtmalıdır. Misafire ikram etmek de bunun bir parçasıdır ve örneğidir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem daima ashabının durumunu gözetirdi. Dertlerine çare olur, ihtiyaçlarını giderirdi. Bir Müslüman kardeşinin derdi ve sıkıntısıyla ilgilenmeli, onun isteyip dilenmesini beklemeden durumunu fark ettiği an ona yardımcı olmalı ve problemlerine çözümler sunmalıdır. Misafir ağırlamak, ona ikramda bulunmak, özellikle ihtiyaç sahibi, aç ve yolda kalmış bir insana yardımcı olmak, hanelerimizin bereketlenmesine ve Allah'ın hoşnutluğunu kazanmamıza vesile olur. Misafirlikte ev sahiplerine yük olmamak için Allah Resulü'nün belirttiği ölçüler evet önemlidir ve bu ölçüleri gözetmekte bizler de toplumsal bağlarımız açısından bize fayda sağlayacağını bilmeliyiz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.